Herkese selamlar. Bugün size benim bir başarı hikayemden bahsedeceğim. Benim doğumum sezaryen doğumdu. Öncesinde de Covid atlattım. İşte psikolojik olarak ister istemez bazı aksilikler. Bebeğim de birkaç hafta erken doğdu. Öyle olunca biz bir emme problemiyle başladık aslında. Sütüm böyle ilk başta çok fazla gelmiyordu. Sıksak bir iki damla anca geliyordu. Mama takviyesi aldık çünkü kilo kaybı oldu, sarılık oldu, ememedi derken üç buçuk aya kadar geldik biz emme kavgalarıyla. Sonrasında bir emzirme danışmanından destek alarak bu sorunu yenmeye çalıştım. Çok yüksek miktarda biz mama takviyesi alıyorduk. Şu an neredeyse yok denebilecek kadar az alıyoruz ve bol bol emziriyorum. Sütüm gayet iyi. Bebeğim çok seviyor emmeyi. O şekilde uyuyor, o şekilde sakinleşiyor, emerken mutlu. Şimdi neler yaptım, bana neler iyi geldi? Kendi tecrübelerimi sizlere de aktarmak istedim. Belki umut olur diye. İlk önce şunu söylemek istiyorum. Eğer ilk kırk günün içindeyseniz çok şanslısınız. Çünkü yaptığınız her doğru davranış size çok daha kısa sürede olumlu bir etki olarak geri dönecek. Sütünüz çok daha hızlı bir şekilde artacaktır. Ama ilk kırk gün içinde olmayan, bebeği daha büyük olanlar anneler de üzülmesin. Ben üç buçuk aydan sonra sütümü arttırabildim. Mama takviyesini kesebildim. Yani pes etmek yok, umudumuzu kırmayacağız. Elimizden geleni yapacağız. Bir de şunu belirtmek istiyorum. Ben emzirme danışmanına gittiğimi belirtmiştim. Fakat hani ben asla mama vermeyeceğim, kesinlikle sadece beni emsin düşüncesiyle gitmemiştim. Aslında önemli olan bebeğin doğru beslenmesi. Yani emzirme danışmanı deseydi ki hayır arttıramıyoruz sütünü, bu şekilde bir mama alman gerekiyor, o zaman almam gerekecekti. Sadece doğru şekilde beslemek bence önemli olan. Ama az da olsa sütünüz geliyorsa arttırmamanız için çok da bir sebep yok. Eğer ciddi bir rahatsızlığınız yoksa tabii ki. Bir de konu bebeğinizin gelişimi olduğu için kilo çok önemli. Düşünsenize ilk başlarda neredeyse ayda bir, bazen daha fazla kilo alıyorlar. Yani çok hızlı bir gelişim içerisindeler. Onlar için bu besin çok önemli. O yüzden de kafamıza göre iş yapmamalıyız aslında. Kilo kontrolünü hep bir uzmanla, bir hemşire olur, çocuk doktoru olur, emzirme konusunda uzmanlaşmış. Onlarla takip etmeliyiz. Hiç kimseye ulaşamıyorsak aile hekimimize ya da oradaki hemşiremize danışmalıyız. Mutlaka sık sık bebeğimizi tarttırmalıyız. Bu emzirme danışmanına bir kere gittim sorun çözüldü gibi bir olay değil. Ben hala gidiyorum. Her hafta gittim iki ay boyunca. Bebeğim şu an beş buçuk aylık. O yüzden biraz emek istiyor. Lütfen çabalayın, pes etmeyin diye e, belirtmek istedim. Evet, madde madde bana neler iyi geldi bahsetmeye başlıyorum. Çok duymuşsunuzdur. Sütü arttıran en önemli etken emzirmek. Bol bol emzirin. Özellikle ilk kırk gün bebeğinizle yapışık gezin. Aynı hamileliğinizdeki gibi bütün olun.
Alın bebeğinizi yanınıza, yatağınıza yatın. Sürekli kucağınızda olsun, yanınızda olsun, uyuduğunda, uyandığında sürekli ona yapışık bir şekilde ten tene temasınızı hiçbir zaman kesmeyin. Bu gerçekten sütünüzü arttıran en büyük etken. Zaten pandemi dönemindeyiz. Çok fazla gelenimiz gidenimiz yok. Sizin yanınızda kalanlar da size ev işinde, işte yemek yapmada gibi şeylerde yardımcı olsun. Onun haricindeki bebek bakımı ve bebeğinizle geçen süre tamamen size ait olsun. Çok fazla rahatsız edilmeyin. Benim tavsiyem bu. Bana emzir bol bol, sütün o zaman artar diye tavsiye ettikleri zaman şunu düşünüyordum. Benim asıl problemim bu zaten. Bebeğim emmiyor. Bebeğim emmiyordu çünkü biz mamayı biberonla veriyorduk. Ve bebekte çok büyük bir kafa karışıklığı oluyor bu. Yani bu yavaş akış, doğal uç dese de ister istemez özellikle ilk başlarda kullanıldığı zaman, çünkü biberon onun kolayına geliyor. Çok fazla yormuyor, emmesi kolay, süt akışı sabit ve daha fazla. Ee, anneden emdiği zaman süt o zaman her zaman böyle aynı akışta, aynı miktarda olmuyor ve çok daha zor. Çenesi için çok daha yorucu. O yüzden de bebekler kolaya kaçmayı tercih ediyorlar tabii, akıllılar. Bu yüzden bir kere biberonu hayatınızdan çıkarmanız gerekiyor bebeğinizin e, sizi daha çok emmesi için. Bu çok zor bir şey biliyorum. Hani ilk doğduğu zaman biz hastanedeyken şırıngayla vermiştik mamayı. E, ama sonra tabii ki ihtiyacı arttığı zaman, o mamanın mililitresi arttığı zaman şırıngayla vermek çok zorlayıcı oluyor. Biberona tercih etmemizin en büyük sebepleri de budur zaten. Burada bize emzirme danışmanımız şöyle bir şey tavsiye etmişti. Emzirme destek sistemi, E D S, belki duymuşsunuzdur. Böyle e, beslenme kateterleri var. Medikalcilerden bulabilirsiniz. Ben şu şekilde kullanıyordum. Böyle kullanmadığım bir biberonun ucundan bunu geçiriyorum. Bebeğim çünkü büyük olduğu için kuvvetli vakum yapabiliyor, çekebiliyor. Emmeye de alışkın yani, az da olsa emiyordu sonuçta. Ee, mamayı ya da sağdığım sütü buna hazırlıyorum. Bunun içinden, e, bunu da yine böyle bebek emerken göğsünüze yerleştiriyorsunuz. Hem size emiyor hem de e, takviyenizi, mamanızı ya da anne sütünü almış oluyor. E, bu da daha uzun süre e, göğsünüzün emilmesini sağladığı için takviyenizi verseniz bile daha fazla emiliyorsunuz. E, bu sayede göğüsler boşalıyor. Boşaldığı için de daha fazla süt üretiyorsunuz. Hem süt üretimimizi arttırdı, hem e, bebeğimin memeyle e, barışmasını sağladı, hem de biberonu hayatımızdan çıkardı. Bebeğiniz çok küçükse çok fazla vakumlayamayabilir bundan, kendi çekemeyebilir. O zaman da yine şırıngayı, mamayı Çektikten sonra buna takıp böyle çok yavaş bir şekilde bebeği boğmadan böyle yavaş yavaş buradan siz kendiniz verebilirsiniz mamayı yine göğsünüzde. Bazı bebeklerde şöyle bir problem olabiliyormuş bu emzirme destek sisteminde. Bunu çıkardığınız zaman bebek emmeyi de kesebiliyormuş. Yine meme kavgaları başlayabiliyormuş. Benim öyle bir problemim olmadı. Çünkü ben şöyle önlemler aldım. Birincisi şırıngayla ben vermedim büyük olduğu için kendi çekmesini sağladım. İkincisi ilk başlarda evet böyle biraz yukarıda tutup akışı kolaylaştırıyordum. Sonra gitgide aşağıya çektim ve arada bir şöyle bunu kırarak böyle emerken sütün ya da mamanın akışını kesip sonra açtım. Kestim, açtım. Yani aynı anneden emdiği zamanki gibi değişken bir akış sağlamaya çalıştım burada. Kısa süreli olduğu için de hemen böyle bırakmıyor. Ama yavaş yavaş o süreyi uzatarak da yine kendi memenize alıştırabilirsiniz bebeğinizi. Bir de iki göğüs emziriyorum ben. Önce birini emzirdim diyelim tamamen. Ondan sonra diğerine geçtim. Bunda da yine bayağı emiyor. Ondan sonra mama takviyesini vermeye başladım. Çünkü ilk başta akış varken problem yok zaten. Hani süt azalmaya başladığı zaman bebek memeyi istememeye başlıyor. İşte o zaman siz E D S'yi devreye sokarsanız hem kalan süt bitirmiş olur, arka süte ulaşmış olur, hem de takviyenizi vermiş olursunuz. Zaten bebeğiniz uzun süre göğsünüzde kalıp emmeyi arttırdığı için süre olarak bir yerden sonra takviye ettiğiniz mama miktarınız da azalıyor olacak inşallah. Bir de e, biz böyle bir kaşık biberon evde bulundurduk. Ne olur ne olmaz, bunda bir sorun çıkarsa diye yine bununla mamayı hazırlıyorsunuz. E, normalde böyle bir akış yok. Burayı sıktığınız zaman burada bir miktar mama ya da anne sütü geliyor. E, bebeğinize bunu dikkatli bir şekilde içiriyorsunuz. Ya inanın YouTube'u biraz inceleyin, karıştırın. Yabancı sitelerde de gördüm. Böyle küçük Türk kahvesi fincanlarıyla bile küçücük kırk günlük bebeklere sütü içirebiliyorlar. Yeter ki dikkatli olmak gerekiyor. Boğmadan, çok vermeden. O yüzden bu da yine biberona iyi bir alternatif. Ama tabii ki bunlar da işe yaramazsa mutlaka bir emzirme danışmanının size önereceği başka bir yöntem vardır. Emzirmek kadar tabii ki sütünüzü arttırmak istediğiniz bu dönemde e, sağım yapmak da çok önemli. Yani günde sekiz on defa emziriyorsanız o kadar sağım yapmak çok mümkün olmuyor. Ben yani günde sekiz defa sağım yaptığım bir gün olmadı açıkçası. En fazla üç dört kere sağım yapabildim. E, ama onun bile çok etkisini gördüm. Fakat e, sadece makineyle sağım değil.
Burada elle sağım faktörünü de devreye sokmak çok önemli. Öncelikle bebeğinizi emzirdiniz diyelim. Emziremiyorsanız da direkt sağımda da aynı şekilde elle güzelce sağım yapıp göğsünüzü boşaltmanız lazım. Çok güzel hemşirelerimizin bu konuda güzel anlattığı YouTube videoları var. Mutlaka onları inceleyin. Oradan elle sağım nasıl yapılır öğrenebilirsiniz. Elle sağım yaptıktan sonra bende çift sağım yapan ikili elektrikli sağım pompası var. İkili sağım yapmak da sütü ekstra arttıran bir şey. Çünkü iki göğüs boşaldığı zaman daha fazla oksitosin hormonu salgılıyorsunuz. Bu da süt üretimini arttırıyor. Elle sağım sonra ikili sağım yapıyorum. Sonrasında on on beş dakika sürüyor bu. beş dakika bir göğsünüzü hem elinizle sağarken hem pompayla sağıyorsunuz. Sonra beş dakika bunu. Vaktiniz varsa birer beş dakika daha ekleyebilirsiniz. Bu şekilde günde en azından bir sağımınızı böyle uzun tutarsanız diğerlerini yine on beş dakika makine, önce el sonra makineyle sağmanız yeterli olabilir. Ama e, bu söylediğim düzeni en azından günde bir kere yapabilirseniz inanın çok fark edecek. Mutlaka deneyin, şans verin derim. Üçüncü olarak da e, bir o kadar emzirme kadar etkili etken tabii ki su. Bol bol su için. Sonuçta sütün yüzde doksanı sudan oluşuyor. Proteinli, besin değeri çok yüksek bir su olarak düşünebilirsiniz. Ne kadar çok su alırsanız o kadar çok e, süt üretirsiniz. Ben çok su içtiğimi zannediyordum ama böyle bir saymaya, takip etmeye başladığımda aslında yeteri kadar içmediğimi fark ettim. O yüzden mutlaka ya şişe sayın ya bardak sayın, bir rutini oluşturun. Şimdi ben her emzirme öncesi günde sekiz defa emziriyorsam öncesinde ve sonrasında mutlaka su içiyorum. Hem yerine koymuşum gibi de hissettiriyor, böyle iyi geliyor bana. Ve hem de ne kadar içtiğimi takip edebiliyorum. Ama üç litrenin üzerine çıkmaya çalışın. Mutlaka takip edin ne kadar içtiğinizi. Evet, sudan girdik. O zaman yiyecek içeceklerden devam edelim. Su evet çok süt arttırır. Aynı zamanda e, sulu alacağınız diğer şeyler de sütünüzü arttırır. Bunlar çorba, kompostolar, az şekerli ya da şekersiz. Günde e, bir kere olmak kaydıyla maden suyu. Bu tarz böyle faydalı yine e, sıvılarda tüketebilirsiniz. Ayrıca böyle malt içecekler satılıyor emziren anneler için. Onlardan da kullanabilirsiniz. Ben onların birkaç çeşidini denedim fakat ben de mesela Maltana alkolsüz e, malt içecek çok daha etkili oldu. E, eğer diyabet riskiniz varsa ya da öyle bir hastalığınız varsa mutlaka tabii bir beslenme uzmanına danışın. Çünkü e, bu tarz içecekler şekerli olduğu için kaş yaparken gözde çıkarmayalım. Malt içeceklere ek olarak bir de emziren anne çayları var. Duymuşsunuzdur mutlaka. Birçok markanın var. Bunlara ek olarak sanırım e, Hip'in de var. Ben e, Humana'nın Still Tea'ni içtim.
Bu ikinci paketim. Bunda önemli olan bence düzenli kullanmak. İlk başlarda böyle kullanmam gerektiğini bilmiyordum. Böyle keyfi bitki çayı içer gibi içiyordum ama sonra günde üç defa sabah, öğlen, akşam düzenli olarak içtiğim zaman çok fark yarattı. İkinci paketim bitmek üzere. Bunu içmemiştim. Değişiklik olsun, biraz şaşırtayım, belki alışmıştır vücut diye. Şimdi bir de bu markayı deneyeceğim. Biraz aslında deneme yanılma. Kimisine bu iyi gelirken kimisine işte Humana iyi gelebiliyor. Size iyi geleni bulun ama düzenli kullanın. Sütüm artsın diye ben ekstra bir ilaç kullanmadım. Bazı damlalar, haplar varmış sanırım ama şöyle bir takviye aldım. Solgar'ın bira mayası tozu. Brewer's Yeast, B on iki vitamini de var içerisinde. Bu gerçekten böyle yorgunluğuma, kas ağrılarıma çok iyi geldi B on iki olması da aynı zamanda. Bunun içinde iki yüz elli adet var. Özellikle böyle yeni doğum yaptıysanız sizi böyle bir aydan fazla kırk kırk bir gün götürecek kadar bir miktar var. Ben de çok etkili olduğunu düşünüyorum bunun da. Sonuçta malt gerçekten çok güzel süt yaptığı bilinen bir şey. Bu da günde üç defa ikişer adet içiliyor. Yani günde toplamda altı adet içiyorsunuz. Düzenli kullanım yine tabii ki çok önemli. Biraz da yiyeceklerden bahsedelim. Bazı süt yapıcı, süt arttırıcı kabul edilen yiyecekler var. İşte bulgur gibi, dereotu, kimyon, bunları kesinlikle tüketin. Ama biraz da size aslında neyin iyi geldiğini takip etmeniz lazım. Şöyle ben şöyle yapıyordum. Şimdi o gün sütünüzün daha iyi olduğunu, daha az olduğunu aslında anlayabiliyorsunuz. Nasıl anlıyorsunuz? Göğsünüzdeki dolgunluk, hassasiyet, şişlik hissinden, bebeğinizin emme süresinden, sonrasında emzirme sonrası sağım yaptığınız çıkan süt miktarından o gün süt veriminizi aslında az çok kestirebiliyorsunuz. Ben de mesela sütümün iyi olduğunu düşündüğüm günler bir deftere ya da telefonuma not aldım. İşte şu yiyecekleri yemiştim diye. Sonra onlara tekrar şans verdim. Acaba hakikaten o mu etkili oldu diye. Bu şekilde bana bazı iyi gelen şeyleri tespit ettim. Evet, mesela bulgur güzel süt yapıyor ama ben de kesme makarna, böyle el yapımı erişte de çok güzel süt yaptı. Belki size pirinç iyi gelecek, bilmiyorum, karbonhidratlardan. Ispanak, pazı gibi yeşil yapraklı sebzeler çok güzel süt yaptı. O yüzden mesela makarna yapıyorum, ıspanak ekliyorum, fesleğen ekliyorum. Gerçekten bunlar çok etkili oldu. Sonra kimyon tüketebilirsiniz. Onu da yine böyle yoğurdunuza ekleyip karıştırıp yiyebilirsiniz zor geliyorsa. Hem de bebeğinizin kolik sancılarına, gaz sancılarına da etkili. Süt ürünlerinin de sütü arttırdığı bilinen bir gerçek. Bana mesela direkt içtiğim süt değil de ayran çok daha etkili oldu. Sonra kuru yemişlerden badem, ceviz. Özellikle ceviz. Mutlaka günde bir iki tane ceviz yemenizi tavsiye ederim. Bir de hurma. Hatta bence daha doğum yapmadıysanız e, hastanenin çantanıza bile koyabilirsiniz. Günde bir tane hurma yediğim zaman gerçekten ben etkisi olduğunu düşündüm. Bir de böyle her gün düzenli aynı saatte yedim. Sanki ilaç alıyormuşum gibi.
Biraz da plasebo etkisiyle sanırım psikolojik olarak da beni daha fazla etkiledi ve bu gerçekten sütte çok etkili bir şey. Böyle siz de bu tarz kendinize iyi gelen şeyler bulabilirsiniz, rutinler oluşturabilirsiniz. Biraz da nelerden kaçınmanız gerekiyor, neler yiyip içmemeniz gerekiyor bundan bahsedeyim. Fazla tuz tükettiğiniz zaman, yemeklerinizi tuzlu yaptığınızda ya da işte şalgam suyu içtiğinizde, çok fazla turşu tükettiğinizde bunlar da sütü biraz olumsuz etkiliyor. Bir de çok fazla tüketilen kahve ve çikolata da yine sütü olumsuz etkileyen besinlerden. O yüzden bunlardan da biraz uzak durmanızı ben tavsiye ederim. Dediğim gibi eğer e, o gün yediğiniz şeyleri not ederseniz size neyin iyi geldiğini, neyin iyi gelmediğini kendinize göre çok daha iyi tespit edebilirsiniz bence. Çok ironik bir konu daha var, uyku. Ne kadar çok dinlenirseniz o kadar çok sütünüz artıyor. Her zaman uyuyamayabiliyoruz tabii ki. Sonuçta bebeğimiz ne zaman uyursa biz de o zaman uyumaya fırsat buluyoruz. Ama uyuduğu zaman mutlaka uyumalıyız. Şu işimi halledeyim, bu işimi halledeyim yapmayın. En azından sütünüzü arttırmayı denediğiniz bir döneme girdiğinizde lütfen bol bol dinlenin. Fırsat buldukça dinlenin. Eğer çok fazla uyuyamıyorsanız da mesela ben şöyle bir yöntem geliştirmiştim. Emzirirken uzanarak emziriyordum. Uzanamıyorsam da ayaklarımı oturarak emziriyorsam da ayağımın altına bir puf ya da tabure koyup yine ayaklarımı uzanır pozisyona getiriyordum. O da yine dinlenmemi etkiliyor ve kan dolaşımımı etkiliyor. Bunları da deneyebilirsiniz bence. Bir şey daha eklemek istiyorum emzirme konusunda. Eğer bebeğiniz memeyi direkt kabul etmiyorsa duşta emzirmeyi de deneyebilirsiniz. Bizim çok böyle kavgalı olduğu, hiçbir şekilde memeyi almadığı bir dönemde bebeğimi ben kucağımda yıkarken kendiliğinden bunu biz tesadüfi olarak tecrübe ettik. Sonra duydum ki hakikaten çok işe yarayan bir yöntemmiş. Su sesiyle böyle anne karnındaki hissiyata kapılıyormuş bebek. Hem de ten tene temasımız çok olduğu için ister istemez çok daha kolay memeyi kabul ediyormuş. Ben böyle kucağımda yıkarken o kendi bir anda buldu. Ben zorla verdiğim zaman bile alamayan bebek bir anda beni emmeye başladı. Çok mutlu olmuştum. Eğer hiç almıyorsa siz de duşta emzirmeyi deneyebilirsiniz. Farklı pozisyon deneyin duş haricinde de yine. Ben hep böyle klasik pozisyon deniyordum. Sonra bahsettiğim gibi yatarak emzirmeye geçtiğim zaman bebeğim çok daha rahat emmeye başladı. Şimdi oturarak da emzirebiliyorum. Ayakta da <laughs> emzirebiliyorum. Sorun kalktıktan sonra diğer pozisyonlardaki problem de çözülüyor inanın ki. Yeter ki kendinize güvenin. Kolay bir iş değil, bir anda olan bir iş değil. Dediğim gibi ben üç buçuk aylıkken emzirme danışmanına gitmeye başladım ve beş buçuk aydayız. Biz hala yine aynı uzmanla takip ediyoruz. Bir anda olacak bir şey değil, bir süreç ve emek isteyen bir şey. Tabiri caizse çelik gibi sinirleriniz olması gerekiyor.
Bebek adımlarla ilerliyorsunuz. Evet, ilk kırk günün içindeyseniz bu süreç daha kısa oluyor, alışma süreci, mamayı bırakma süreciniz. Ama sonrasında ise bu biraz daha uzuyor. İşte olmayacak gibi bir ümitsizliğe sakın kapılmayın. Siz yeter ki isteyin. Az olsa, az bile olsa sütünüz varsa eminim artacaktır. Artmıyorsa da azıcık bile alması onun için faydalı. Hiç önemli değil. Onlar için asıl besin kaynağı bence anne sevgisi. Lütfen kendinizi üzmeyin. Yakınlarınızdan olur, uzak çevrenizden olur. Sizi üzecek şekilde konuşanları biraz kulak ardı etmeyi de öğrenmemiz gerekiyor bu süreçte. Çünkü biz zor olacağını biliyoruz. Bebek ağlayacak, siz ağlayacaksınız. Bir anda böyle hop olacak bir şey değil. İşte bebeği ağlatma, aç bırakma, mama verelim, boş ver biberonla verelim diyenler olsa da siz kulak ardı edin, pes etmeyin. Kendinize güvenin, bebeğinize güvenin. Bu işte aslında bebeğiniz ve siz varsınız, siz takımsınız. Diğer insanların söylediklerinin çok bir önemi yok. Bu anlattıklarım bende çok etkili oldu. Şu an sorunlarımızı aştık. Bebeğimle mutlu bir şekilde emzirebiliyorum. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol sütlü günler dilerim.